Yeniden hepinize merhaba. Bugün Uruk Tron'dan düşen Monster Stone'lara gireceğiz. Üzerimde toplamda 24 tane Monster Stone var. İlkine girelim bakalım. Tabii ki de sizi böyle hızlı bir şekilde izletmeyeceğim hepsini. Evet, ilk Monster Stone'dan drop'umuzu aldık. Geri kalan Monster Stone'ları hemen son canavar kesip göstereceğim. Böyle manyak manyak koşturmayı izlemenize gerek yok. Sıra sıra gideceğiz. Videonun sonunda görüşürüz. Bu arada bir DC yedik ayrı zamanda. Bir Monster Stone'da bokuma gitti. Kes abi kes kes kes. Kes abi kes kes kes. Devam. Evet, monsterların hepsini bitirdik. Şöyle üzerimize doğru aktaralım. Bunu da böyle alalım. Üzerimizdeki parayı da bir bankaya atalım. Evet, topluca göz atmak gerekirse şu anda düşen droplarımız Old Platinum Earring, Belt of Life, Old Int Neck, Old Crystal Neck, Old STR Neck, Old Elf Metal Earring, Belt of Curse, Old Mage Earring, White Silver Earring.
Bunların içerisinden para eden sadece Platinum Earring vardı. Platinum Earring'i sattım. Old STR Neck ve EM'yi bırakıyorum. Diğerlerini kırdıracağım. Şöyle kırdıralım. Buradan da toplam 7 tane toz elde ettik. Bakalım burada bunları kime verebiliriz? Normalde 1.300 civarı, 1.400 civarı bu pazar vardı. Bu arkadaş 1.280'e koymuş. Hepsini buna atalım. Toplamda 13,5 milyon gibi bir para elde ettik. Diğer iki itemimiz de duruyor. Onları da bir ara satarız. 24 taneden anca bu kadar çıkıyor. Bize şans olsun zaten. Devamını getirmiyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.